Başından böyle olacağını biliyordum. Daha en başından. Sen ciddiye almadın. Bu yalana sığınmak işine geldi. Nihal sana iyice kendini kaptırmış durumda. Bir dün gece yaşananlardır tutturmuş. Ne konuştuğunuz çok merak ettim. Ona ümit mi verdin?
Tabii ki hayır. Ben onu kırmadan kendimi anlatmaya çalıştım. Ama o kadar masum ki. Onu hiç üzmek istemiyorum.
Bu evlilik olmayacak Behlül. Nihal'e de söyledim. Boşuna kendini kandırma dedim.
Bunu nasıl söyledin?
Tokat gibi söyledim bu işin olmayacağını. Birinin onu sarsması lazımdı.
Seni tanıyamıyorum Bihter.
Ben senin aşık olduğun kadınım Behlül. Hala aynı kadınım. Senin için her türlü tehlikeyi göze alan, senin cesaretsizliğin yüzünden bu onursuzluğa katlanan o kadınım ben.
<laughs> Her defasında kafama kakacaksın değil mi?
Benimle yürüyüp gitmeye cesaret edemedin, yalan mı?
Ben herkesi düşündüm. Seni, amcamı, Nihal'i. Sonunu düşünmeden bir yola çıktık ama artık düşünmek zorundayız.
Köşeye sıkıştım diyorsun, ben sana çıkış yolu gösteriyorum.
Gösterdiğin çıkış yolu değil. Labirent. Bihter, boğuluyorum. Anlamıyorsun. Bu ilişki giderek esaret halini almaya başladı. Ne demek istediğimi anladın, şimdi öyle bakma.
Anladım. Dün gece bu işkenceden kurtulmak istediğini söyledin, şimdi de esaret diyorsun. Ben bunları duymak için mi evliliğimi tehlikeye attım? Bunun için mi açtım kendimi sana bu kadar?
Ah. Durumu yine kendine döndürmeye çalışıyorsun. Zarar verdiğimiz insanları düşünmüyorsun.
Bunun adı aşktı hani?
Bensiz olmayı göze alamıyordun. Senin Behlül olduğunu unutmuşum.
Nihal'cim, şimdi çiftliğe gitmek nereden çıktı? Dernek var, birkaç...
Hiçbir şey istemiyorum.
Nihal, kapatma kendini çiftliğe lütfen.
Ee, ben kullanayım istersen.
Lütfen. Hoşça kalın.
Ama havan değişirdi. Olmuyor ki böyle Nihal.
Israr etmeyin. Belki böylesi daha iyi olacak. Hoşça kalın.
Hı hı.
Teslim olduğun adama bak. Ona karşı koyamayacak kadar güçsüz müsün sen? Yoksa saf mısın? Sakın bana aşktan meşkten söz etme, sakın! Sen gençlik heveslerine yenildin. Nasıl bir tehlikeyi göze aldığının farkında mısın?
Yeter, dinlemek istemiyorum seni, git.
Hayatını mahvetmene izin vermeyeceğim Bihter.
Allah kahretsin.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Çok hızlı gidiyordunuz.
Öyle mi, farkında değilim.
Evraklarınızı rica edeyim. Ehliyet, ruhsat.